Ah, börek, sarma. Şşt, kalk, okula geç kalacaksın. Ondan sonra seni yok yazarlarsa bitiririm ben seni. Aa, kalk ayağa kalk. Ne uykuluymuşsun. Anladık, yukarıdakiler çok ses yaptı. Aa, bir düzen ver kendine ama. Bir düzen ver. Olmaz ki böyle. Kızlar okula giderken. <laughs> Rüyamda okula kaçırıyordum. Saat kaç olmuş? Saat kaç olmuş? Ah, 5 dakika var. 5 dakika var. Hemen giymem lazım. Tamam, giyindim. Elimi yüzümü yıkayıp geleyim. Tamam, hepsini yaptım, okula gidebilirim. Arkadaşlar, lütfen videoyu lütfen beğenir misiniz? Sizin için, sizin için, sizin için ayağım burkukken, bakın ayağım alçıdayken bile video çekiyorum.